Her yıl olduğu gibi bu yılda Ekim Şenliği yöresel kıyafetler ve eğlencelerle rengarenk geçti. Havalar güzel olunca on binlerce kişi dünyanın en büyük bira festivaline akın etti. Festivale katılanlar bölgenin yöresel kıyafeti olan dirndl elbise ya da deri pantolon giyiyorlar.
Münihliyim, kıyafetler olmadan olmaz.
Bu kıyafetler çoğunlukla aile yadigarı oluyor ve kuşaktan kuşağa aktarılıyor. Çok güzel bir gelenek bu.
Bu geleneği ve eski zamanları hatırlayıp mutlu oluyoruz. Ayrıca Bavyeralı ve Münihli olmaktan da gurur duyuyoruz.
Dirndl giymek benim için büyük bir mutluluk.
Ben buraya her yıl geliyorum. Geleneksel kıyafetler giymeden fazla eğlenceli olmaz.
Dirndl giyerek daha eğlenceli. En pahalısını satın almanız şart değil. Festivale uygun giyinmek gerek. Giymezseniz göze batar.
Bavyera'nın geleneksel kıyafetlerini almak çok kolay. Giderek daha fazla modacı dirndl ve deri pantolon tasarlıyor. İki Kamerunlu kız kardeş Marie Darush'la Rami Veteriş'in de bir yıl önce aklına ilginç bir fikir gelmiş. İki modacı Afrika stilinde dirndl tasarlamışlar. Geleneksel Bavyera elbisesini Afrika'nın renkli kumaşlarıyla dikiyorlar. Rami Veteriş bu tarza Color Mix ismini vermiş.
Wir sind 30 Jahre in Deutschland und eines Tages, ich denke, das war eine Frage der, wie soll ich sagen, das entwickelt sich.
Biz 30 yıldır Almanya'dayız ve bir gün geliyor. Nasıl söyleyeyim, insan kendisini geliştiriyor ve burada yaşamaya başladığınızı hissediyorsunuz.
Also man hat irgendwann mal angefangen, hier zu leben, man hat die Kultur und das ist wirklich ein Hinwachsen.
Kültürü benimsiyorsunuz, buranın bir parçası oluyorsunuz. Bu biraz zaman aldı ama artık bizim de dünyadaki tüm kadınlar için bir dirndl'ımız var.
Ja? Und ich denke, es hat ein bisschen gedauert, aber wir haben jetzt auch ein Dirndl, also ein Dirndl für uns, für die Frauen. Eigentlich, wir sagen dazu zu die Frauen, für die Frauen dieser Welt.
Pamuklu kumaştan yapılmış Afrika dirndlinin 7 modeli var. Fiyatları ise 590 ila 1100 euro arasında. İki modacının işleri o kadar iyi gitmiş ki talebi karşılamakta güçlük çekmişler. Ekim şenliğinde dirndl'lara uygun ayakkabılar da yer aldı. Burada da yaratıcılık hakimdi. İki kültürün etkisinde olan modacı kardeşler batı kalıbında modern ve narin ayakkabılar tasarlamışlar. Biraz Afrika'yı andırması için ayakkabının ucunda taklit timsah derisi var. Bavyera'nın çok çeşitli geleneksel kıyafetleri bu Amerikalı gibi turistleri de cezbediyor. Dünyanın her yerinden festivale katılanların geleneksel kıyafetler giymesi Münihli fotoğrafçı Andreas Neubauer'i de büyülemiş. Geçtiğimiz yıl dirndl ve deri pantolon giyen katılımcıları galerisine davet edip fotoğraflarını çekmiş.
Bu Amerikalıların fotoğrafını çekebildiğim için çok sevinmiştim. Şapkalarını Amerika'dan getirdiklerini söylemişlerdi. Özellikle bu ikisini çok sevimli bulmuştum. Kuveyt'ten gelmişler ve burada balaylarını kutluyorlardı.
Andreas Neubauer festivalde çektiği bu fotoğrafları kitap haline getirmiş. Rami Beteriş'le kardeşinin Afrika kumaşından dirndlleri özellikle Ekim Şenliği'nin tarihi alanında Oide Wiesen'da göze çarptı. İki kız kardeş çalışan 200 garsona eteklik ve şal dikti. Bu onlar için bir şans oldu ama aynı zamanda yorucuydu.
Önceden insanları görmeden kafanızdan bir şey tasarlıyorsunuz. Şimdi görüyorum. Evet, güzel olmuş.
Bavyera'nın geleneksel kıyafetleri giderek daha renkli oluyor. Drindl ve deri pantolon artık sadece Bavyeralılara ya da Münihlilere has olmaktan çıkıyor.